Yalı Çapkını dizisi otuz Ağustos Cuma günü sete çıkacak ve dizinin yeni sezonuyla ilgili çok yeni bomba gelişmeler mevcut. Bu videoda dizinin üçüncü sezon senaryosunun nasıl olacağına ve bizleri bekleyen sürprizlere değineceğiz. Videoya başlamadan önce Yalı Çapkını dizisinin yeni sezonunda Seyran ile Ferit ayrılmasınlar, mutlu olsunlar ve ikisinin bir bebekleri olsun isteyenler kesinlikle videomuzu beğeniniz, kanalımıza abone olunuz ve en önemlisi de videoyu beğendikten sonra ekranda da gördüğünüz gibi yorumlar kısmını yana kaydırıp videomuza hype göndermeyi ihmal etmeyiniz, çünkü Seyran ile Ferit mutlu olsunlar ve barışsınlar isteyen kaç izleyicimiz var çok merak ediyoruz. Haydi şimdi diziyle ilgili bomba gelişmeleri sizlere aktaralım. Öncelikle yeni sezonda bizleri bekleyen en kötü haber, yeni sezonda Seyran ile Ferit'in birbirlerinden ayrı bambaşka hayatlar yaşadığı bir dizi izleyeceğiz. Diziye iki yeni oyuncu katılacak ve bu oyunculardan birisi Seyran, diğeri ise Ferit için gelecek. Seyran için gelen karakterin adı Sinan olacak, Ferit için gelen karakterin ismi ise Diyar olacak. Senaryo henüz kesinleşmedi fakat bizim tahminimize göre dizide iki yıllık bir zaman atlaması yaşanacak ve Seyran ile Ferit bu süreçte ayrı kalmış olacaklar. Sinan ile Diyar isimli iki yeni karakter ise dizide Seyran ile Ferit'in aşk yaşadıkları kişiler olacaklar. Ya da aşk yaşamasalar bile görüştükleri kişiler olacaklar ve sonrasında Seyran ile Ferit bir yerde karşılaşacaklar ve birbirlerine aşık olduklarını anlayıp tekrardan barışacaklar ve bu sefer gerçekten kalıcı bir barışma izleyeceğiz diye tahmin ediyoruz. Gerçek hayatta da Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu'nun ayrılmış olmaları da bu iddiayı güçlendiriyor ve acaba ikisi dizide barıştıklarında aynı zamanda gerçek hayatta da mı barışacaklar sorusu akıllara geliyor. Tüm izleyiciler Seyran ile Ferit'in ayrılmış olmalarına çok tepki gösterseler bile, bizce eğer kaliteli güzel bir senaryo yazılıp ardından güzel ve tutkulu bir barışma olursa reytingler artabilir diye tahmin ediyoruz. Eğer dizinin birkaç bölümünde Seyran'ın ve Ferit'in birbirlerinden ayrı geçen iki yılda ne yaptıkları gibi durumlar kısa bir şekilde özetlenip sonrasında ise ikisinin barışma süreci ve sonrasında da bebek sahibi olmaları güzel bir süreçte işlenirse bize kalırsa reyting anlamında çok başarılı bir sezon izleyebiliriz diye düşünüyoruz. Pelin, Tarık, Saffet gibi karakterlerin bir daha geri dönmesi gibi bir durum söz konusu değil ve dolayısıyla bu sezon tüm izleyiciler Pelin'i görmeyecekleri için çok mutlular. Bizim şu an için tahminlerimiz ve duyduğumuz haberler bu şekilde. Siz bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz, lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşınız. Ayrıca Yalı Çapkını dizisinin yeni sezonunda Seyran ile Ferit ayrılmasınlar, mutlu olsunlar ve ikisinin bir bebekleri olsun isteyenler kesinlikle videomuzu beğeniniz, kanalımıza abone olunuz ve en önemlisi de videoyu beğendikten sonra ekranda da gördüğünüz gibi yorumlar kısmını yana kaydırıp videomuza hype göndermeyi ihmal etmeyiniz, çünkü Seyran ile Ferit mutlu olsunlar ve barışsınlar isteyen kaç izleyicimiz var çok merak ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın, hoşça kalın.
Su gibisin, su gibisin, gider zaman sen dönmezsin. Su gibisin, su gibisin, ah inanlandım seninle yeni bir yola hayat veren sensin.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Tamam ya.
Geldim.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess.
I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Evet, şimdi hazırlıktayız. <laughs> Taro.
Oh.
Yılın stil sahibi. <laughs> Ay canım benim ya. Yalnız anca gelebildim yoğunluktan.
Kadar mutlu oldum ki ya.
Gelinimle tanışın. <laughs> Düğüne çağırmadılar beni. Ama neyse artık. Türk kahvesini içeceğim, barışacağız. <laughs> Ay çok tatlılar ya.